Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Cümleden hayırlı cumalar. Bugün şöyle e, tavuk yaptım. Tavuğun yanına da ezme yaptım. Ezmem şu şekilde. Çok güzel rengi falan ama telefondan sadece biraz böyle açık renk duruyor. Evet canlarım. Böyle video çekmedim. Bugün böyle bir canım istemedi. Ben de şöyle kısa bir short video çekeyim istedim. Şu şekilde. Bakın böyle. Dik tutacakmış. Şimdi öyle söylediler. Ben bilmiyorum telefonu dik tuttuğum zaman olacağını. Şöyle bir elli dokuz saniye falan çekeyim istiyorum. Bu şekilde canlarım. Evet. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.